Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için çok güzel yepyeni karelerle geldik. Senden Daha Güzel dizisi sizin karşınızda çok güzel şekilde ilerlemeye devam ediyor. Senden Daha Güzel dizisi çok sevilen dizilerden oldu. Evet arkadaşlar, oyuncular Efsun'la Emir birbirlerine çok yakıştılar. Çok güzel partnerler. Efsun Emir'le bir yola çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi sonu nasıl olacağına bakacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sizler için yepyeni çok güzel videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler, hoşça kalın.